Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar. Elimizde böyle bir e, duyuyla ampul var. Bu duyunun nasıl çıkartıldığını, nasıl parçalandığını göstereceğim size. Öncelikle ampulümüzü sökelim. Şu ufak parçayı da sökelim. Evet arkadaşlar. Ben bunu e, parçalarken bayağı uğraştım. Siz de uğraşmayın diye size göstermek istiyorum. Öncelikli olarak ampulümüzü çıkarttık, kafasını çıkarttık. Şöyle içinde görüyorsunuz bir metal var. Metalin bir kısa bir de uzun parçaları var içinde. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu tarafta görmüş olduğunuz kısa parçayı biraz size doğru arkadan tutup çektirmeniz gerekiyor. Yani bunu ince bir tornavida ile yapabilirsiniz. Biraz eğdirdikten sonra çevirdiğiniz zaman açılacaktır. Görmüş olduğunuz gibi parçalandı. Şu görmüş olduğunuzda şuradaki vida var. Bakın vidanın hemen hafiften sollu ittirdiğiniz zaman girer. Bu şekilde. Şu eğmiş olduğumuz parçası şudur. Bunu tekrardan düzeltiyoruz takarken çünkü e, lazım olacak. Yani bir daha sökülmesin diye. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi parçaladık. Ve şimdi de toplayalım. Bunu taktık öncelikle. Şu eğilen parçayı tekrardan düzelttik. Sonra tekrardan şu şekilde takıyoruz. Bakın tık tık yapıyor. Duymuşsunuzdur sesi. Çevirdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi. Tabi biraz daha onu düzeltmemiz lazım ki hiç oynamasın. Şöyle geri şekilde ittiriyoruz. Bakın hiç oynamıyor. Bu şekilde topluyoruz ve söküyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videomda daha önceden halat kablo yapmıştık. Onu nasıl takabiliriz onu göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.